Kez daha hatırlatmış oldun bana.
Öyle söylemek istemedim, özür dilerim.
Takılıyorum zaten. Böyle adetler var değil mi? Eli boş gitmemek, hatır gönül almak. Diyorum ya, senin gibi insanlar kalmadı artık. Gerçi ben diyorum, sen inanmıyorsun bana ama. Olsun.
İster misin?
Olur. Sağ ol.
Şermin.
Buyurun Yeşim Hanım.
Geldiler mi?
Çınar Beyler mi?
Evet.
Hayır efendim, ben odalarına su bırakmak için gelmiştim.
Tamam.
Dostum.
Sinan, yaşlandın mı sen?
Aşık adam yaşlanır mı oğlum? Kızdırmaya çalışma boşuna.
Eşim Toprak.
Memnun oldum Toprak. Hoş geldin.
Ben de. Hoş bulduk.
Girsenize. Jane, our guests are here.
<laughs> Welcome.
Hi, my name is Çınar. My wife is Toprak.
Oh. Welcome.
Hoş geldiniz dedi.
I know you from Sinan. He told so much.
Bizi Sinan'dan çokça dinlemiş.
Paltolarınızı alayım abi ben.
Ee, tabii kardeşim. <laughs> İyi olur. Yardım edeyim mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Oturalım mı? Ee, şarap içeriz değil mi?
Olur. Tamam. Kırmızı.
Kırmızı.
Yok ben içmeyeyim. Şimdi ben alışkın değilim, çarpar beni.
Hadi ama Toprak ya, bir kadehten ne olacak?
İç bir tane. Bir taneden bir şey olmaz, dokunmaz.
So, what would you like to drink?
Could you bring the wine please darling?
Okay, darling.
Ee, anlat bakalım. Ne yaptım ben siz New York'ta? Ha?
Abi bildiğin gibi ya, değişik hiçbir şey yok. Çok özledim buraları ya. Yani işte New York'tan da çok sıkıldık. Biz de Jane'le atlayıp gelmeye karar verdik.
E, iyi yapmışsınız. Temelli mi?
Yok abi, temelli değil. Yani bir süre gelip gideceğiz. Biliyorsun iş orada ama biz buralardayız. Miami'den de bir ev aldık. Bazen orada, bazen burada.
Kendimizi bir yere hapsetmeyeceğiz.
Oh! Vallahi hayat sana güzel. En güzelini yapıyorsun kardeşim. Aferin.
Ben içmeyeyim gerçekten.
Olmaz ama kırma lütfen.
Thank you.
You're welcome.
Thank you darling.
Hoş geldiniz memlekete.
Hoş bulduk. Toprak, hadi.
Güzel şarapmış.
Yeşim Hanım.
Geldiler mi?
Hayır efendim. Gecikeceklerini bildirdiler, bilmek istersiniz diye düşündüm.
Tamam, sağ ol.
Abi sonra bir baktım Vegas'tayız ya. Üzerimde bir kot, bir gömlek. Jane'in üzerinde siyah bir elbise. Öyle evlendik işte. Filmlerdeki gibi.
Ya sana çılgın diyorum sonra kızıyorsun. Bu çılgınlık değil de ne işte?
Bir saniye bir açıklayayım ben Jane'e. How we married and about your famous black dress.
Uh-huh.
Baksana nasıl aşıklar birbirlerine.
It was a great wedding.
Ne güzel.
Evet, siz nasıl evlendiniz Çınar? Yani çok ani olmadı mı? Nasıl tanıştınız?
Biz... Biz şöyle tanıştık. <clears throat> Kayseri'de çok yakın bir arkadaşımın nişanı vardı.
Would you like to more?
Bir tane daha ister misin diyor. Ee, ben de nişanda Toprak'la karşılaştım. İlk görüşte aşık oldum.
Hadi ya. Abi çok romantik. Vallahi Jane bayılacak buna ha. They fall in love at first sight and they decided to marry.
It's look like fairy tale. It's so obvious. There's a harmony between you. So, to your love.
Ne diyor?
Birbirimize çok yakıştığımızı söylüyor. Thank you Jane.
You're welcome.
<laughs> Hermosa Beach.
Aynen öyle abi.
Ey be.
Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlamaz mıyım? Ne çabuk geçti, inanamıyorum.
Ne günlerimiz geçti ya.
Ah.
Abi bu arada şuraya kesin gitmelisiniz. İnsanlar çok rahat, mekanlar süper. Jane Wade. Benim onun için başka sürprizlerim var.
Sürpriz?
Oo. Unuttun herhalde.
Aa, yok, yok. Vallahi yok abi. Yok kardeş, vallahi içemem. Gerçekten.
Abi en çok sen götürürdün ya.
Ya, ya tamam, eskiden en çok ben götürürdüm de şimdi içemem.
Yapma şimdi hadi.
Gerçekten karıştıramam.
Bir şey olmaz abicim. Eski günlerin hatırına. Hadi. Benim hatırım için.
Vallahi eski günlerdeki gibi.
Three, two, one.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Oo. <laughs> Ne? Yok, bir tane daha mı?
Abi devam. Hadi çin çin.
Nazdravye.
Nazdrovya.
<laughs> You kidding me? <laughs> Uh, that's enough.
Bir tane daha.
That's enough. Ha? Bu kadar yeter. Vallahi, vallahi fenalaşacağım. <laughs> Gidelim mi?
Abi daha çok erken, biraz daha oturun.
Ne sabaha geliyor. Hadi biz kaçıyoruz. Vallahi.
Tamam.
Hadi biz artık kalkalım kardeşim.
Nasıl isterseniz abi.
Çok teşekkür ederim. Seni görmek çok güzeldi.
Are you okay?
İyi misin Toprak?
İyiyim.
Bir şey oldu bana.
Şarap içtin ondandır.
Ben niye içtim ki zaten? Ben içmem ki içki. Ama öyle gerilince içtim işte. Bir de kız doldurdu durdu. Özür dilerim Çınar.
Sen bir kabahat işlemedin ki, niye özür dileyesin? Hepimiz içtik, çok eğlendik.
Araba nerede?
Araba dışarıda ama bu halde ben de kullanamayacağım. Yarın döner alırım arabayı. Bize bir taksi çağırır mısın?
Başım dönüyor benim.
Kandilli'ye gideceğiz kardeş. Toprak, gözlerini de kapat. Kapat ki miden bulanmasın. Kardeş şu hemen sağda ilerideki kapının önünde duracağız. Bir dakika. Toprak, Toprak geldik. Gel.